Part ikiye hoş geldiniz. Şimdi ben neredeyim ve burada pandemi nasıl devam ediyor? Buradaki yaşam nasıl? Biraz onlardan bahsedeceğim. Bu sorulara cevap vereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Ben e, Virginia eyaletinin Richmond civarındayım arkadaşlar. Civarındayım diyorum çünkü burası, yani bulunduğum yer e, şehrin dışından tasarlandığı için e, şehir merkezine yaklaşık yarım saat uzaklıkta yer alıyor. Yani burası, yani oturduğum ev. Richmond, Virginia'nın e, başkenti arkadaşlar. Bunu da size e, söyleyeyim. Burası Washington D C'ye yaklaşık iki saat uzaklıkta. Aslında burası oturduğum konum, yani her yere iki saat uzaklıkta oluyor. Mesela e, Virginia Beach'e de iki saat uzaklıktayız. Çok ilginç bir konu. Ben de orayı çözemedim tam olarak. Burası gördüğünüz gibi işte dört mevsimin de yaşandığı, yani Türkiye ile aslında az çok aynı şekilde giden bir hava koşulu var. Sadece artısı ne? Muhteşem bir oksijene sahip. Gördüğünüz gibi doğanın içerisindeyiz yani. Ormanın içinde. Richmond'da diğer e, şehirlere baktığımız zaman arkadaşlar az Türk sayısı bulunuyor. New York, Los Angeles, D C gibi yerlerde ise mesela bir markete girdiği zaman bir Türk'le karşılaşmanız olası arkadaşlar. Ama tabii onlara size selam verme olasılığı ne kadar onu bilmiyorum. Siz tahmin edersiniz. Görmezden geliyor diyebilirim. Ama burada mesela bir yere çıktığınızda, yola gittiğinizde, bir markete gittiğinizde ise o kadar insanlar cana yakın ve pozitifler ki herhalde küçük bir yer olmasından dolayı da olabilir. Selam verip konuşup böyle birkaç muhabbet bile yapabiliyorlar sizinle. Ki Amerikalılardan bahsetmek bile istemiyorum. Yani onlar her saniye merhaba demek için doğmuşlar sanki. Yoldan geçiyorum, bakıyorum hi diyor, işte nasılsın vesaire. Gerçekten şaşırtıyorlar beni. İlk geldiğimde de şaşırmıştım. Bir baktım ara-, arabanın içinden bana selam veriyor yani. Şok olmuştum. Türkiye'de böyle bir şey olduğunu görmüyorum. Hiç selam veren var mı arabanın içinden? Hani niçin selam verdiğini söylemeyeceğim zaten. Sonra arkadaşlar, ee, buradaki insanların e, yaşam şekli biraz daha rahat. Yani nereye kıyasla olduğunu siz anlarsınız. Stres oranı düşük, trafik oranı az, kuyruklar yani hızlıca ilerliyor. Nedenini size şu şekilde açıklayabilirim. Burada insanların kesinlikle kendilerine ve insanlara karşı saygıları var. Bir sıraya girdiği zaman kimse kimsenin önünde bir kaynama diyeyim Türk dilinde. Kaynama yok. İşte bir kaos yaratmak için üretilen bir e, kavga unsuru yok. Yani o konu yok. Mesela trafiktesiniz, önünüze laps diye araba girer. Türkiye'de mesela burada öyle bir şey yok. Ve stres yok. Herkes sakin, istediği yere istediği saatte yetişebiliyor. Herkes kendi işinde, gücünde. Kimse o ne yapmış, bu ne içmiş, bu ne giymiş diye bir şey yok burada. Geçen gün pijamalarımda, çorabımın üstüne giydiğim terlikle mesela markete gittim. Hadi bakayım Türkiye'de böyle bir çık. Allah aşkına bir düşünün. Ben Türkiye'de yani normal terlikle bir çıkarken insanlar aa işte bak nasıl gelmiş terlikle çıkmış markete, pijama ne alaka diye yargılar yargılar yargılar, sanki kendileri mükemmeller gibi mesela.
Yani bunları hiç sevmiyordum çünkü burada bu rahatlığa kavuşunca çok mutlu oldum. İstediğin gibi takılabiliyorsun. Kafanda tencereyi koy, markete git. Kimse demez ki aa tencere kafasına ne yapıyor, deli gelmiş falan. Ha öyle bir şey yok. Burada gelip sana der ki tencerenin rengi ne kadar güzelmiş ya deyip kendisi bile takar gezer. O kadar rahat yani. Kimse kimseyi sıfır umursamıyor. Bununla birlikte bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Buraya ilk geldiğim zaman şaşırmıştım. Yaş unsuru. Yani yaş unsuru değil, yaş sendromu diyeyim. Öyle bir şey yok. Genç yaşlı işte o bunu yapar, yaşlı bu işi nasıl yapıyor? Genç çocuk da aa ne işi var bu işte. Öyle bir algı yok. Sıfır. Cinsiyet, din, dil, ırk. Yani bunun gibi herhangi bir ayrım yok burada arkadaşlar. Sıfır. O yüzden eğer bununla ilgili herhangi bir ayrım yapıyor olursanız, birisine karşı bir ithamda bir şeyde bulunursanız size e, cezası yüksek bir geri dönüş olabiliyor. Yaşla ilgili söyleyeceğim çok önemli ve diğer bir unsur ise arkadaşlar. Eğer yaşınız yirmi bir yaşın altında ise burada marketten veya herhangi bir yerde bir restoranda içki siparişi veya içki alamıyorsunuz. Çünkü yani hatta başkası da sizin adınıza gelip alamıyor bu içkiyi. yirmi bir yaşın altı önemli. Nasıl Türkiye'de on sekiz olduktan sonra verilebiliyorsa burada yirmi bir önemli bir yaş. Fakat kaçak alanlar oluyor mu? Yani hayat bu. <laughs> Olabilir, olmayabilir değil mi yani? Ne zaman her şey tam gitmiş mesela. Yani mesela bir de şurada şöyle bir şey var. E, kamuya açık alanlarda mesela beach'te vesaire alkol tüketemiyorsunuz. Şöyle tüketemiyorsunuz. Alkolün şişesiyle birlikte tüketemiyorsunuz ama herhangi bir bardağa koyduğunuz zaman içebiliyorsunuz. Tabii o da belli düzgün bir sınırlar çerçevesi içerisinde. Yani absürt hareketler yapıp da birileri sizi şikayet ettiği zaman yani sonucu kötü olabilir. Yani sizi şikayet etmedikleri sürece istediğiniz kadar içebilirsiniz. Yani siz absürt bir hareket yapmadığınız sürece biliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi e, birazcık da size buradan bakayım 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 başlık ne yazmışım. Hı. Buradaki iş imkanları ve buradaki ne kadar kazançlar olduğuna dair birazcık da bilgi vereyim. Bunlar hakkında da sorular gelmişti. Bu Richmond'da aslında yaşam yani oldukça e, normal diğer şehirlere göre. Yani fiyatı, yani fiyat bakımına uygun diyeyim sizlere. Şöyle söyleyeyim, bir Amerikan evi düşünün ve yüz seksen beş iki yüz metrekare bir ev olduğunu düşünün. Ve bunu üç yüz bin dolara aldığınızı düşünün. Bu normal. Yani üst seviyede değil, en alt seviyede değil, orta bir boyut yani arkadaşlar. üç yüz bin dolar. Şu da şöyle. Mesela bir kişi düşünün. Bu yaklaşık kırk saat çalışıyor. Minimum iki bin iki bin beş yüz dolar para kazanabiliyor aylık. E bunun eşinin de olduğunu düşünün. Onun da bu kadar maaş aldığını düşünün. Minimum söylüyorum fiyatları. Ortalama yani. Direkt iki bin iki bin beş yüz alıyor demiyorum size arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Yani minimum iki bin iki bin beş yüz arkadaşlar. Fiyat daha da yüksek olabilir tabii ki de. Bir de bunun eşini aldığını düşünün. İki kişi bu şekilde para getiriyor. Yani geçim sağlanıyor mu? Tabii ki de sağlanır. Zaten her şey sizin kendi tercih ettiğiniz fiyatlara göre değişir. Pahalı bir yemek yemek de sizin tercihiniz. Ucuz bir yemek yiyip paranızın size kalması da bir tercih meselesi diyebilirim. Burada işletme okuduğumu bir daha göstermiş oldum. Aynı şekilde market de bununla birlikte doğru orantıda ilerliyor. Oturduğunuz semt, yaşadığınız bölgeye göre değişebiliyor. Bir de bunun e, daha alt olan e, şeyleri düşündüğümüz zaman şu şekilde olabiliyor. Yine bu tür evler, evlerin fiyatları yüz yüz elli bin dolar civarında değişebiliyor. Yani işte oturduğunuz yere göre değişiyor diyebilirim. Aynı şekilde de e, Richmond'da yaşam maliyeti diğer e, büyük şehirlere oranla daha uygun. Şöyle söyleyeyim, bir Amerikan evi ortalama yani yüz seksen beş iki yüz metrekare diyeyim, e, üç yüz bin dolar olabiliyor. Düşüğü de yani yüz yüz elli bin dolar arasında olabiliyor. Tabii bunun milyon dolarlık olan evleri de var yani tabii ki niye, niye olmasın. Aynı zamanda market fiyatları da buranın diğer şeylere oranla daha uygun fiyatı. Virginia eyaleti vergi bakımından ise ortalama diyebiliriz. Ne düşük ne de yüksek. Eğitim kalitesi de işte bulunduğunuz yere göre yaşam, yani eğitim kalitesi, eğitim kalitesi olarak da güney eyaletlerine göre kıyasladığımız zaman iyi olduğu söyleniyor arkadaşlar. Fakat o, e, sizin tercih edeceğiniz e, düzene göre değişebilir diyebilirim tekrardan. Bir de bizim şöyle bir artımız var. Yani ben onu duyunca çok mutlu olmuşum. Biz doğal afetler bakımından diyeyim, okyanus kıyısından ve e, tropikal bölgelerden uzak olduğumuz için de doğal afetler burada görünmüyormuş. Şöyle söyleyeyim, kasırga, deprem, tsunami gibi şeylerden uzak kalıyoruz. O yüzden çok mutluyum. Aslında zaten burası villa tarzı olduğu için depremden korkmazsın ama yine de tabii ki de deprem değil mi? Yani ne olacağı belli olmaz. İş olanakları bakımından e, söylemem gerekirse büyük şehir fırsatları tabii ki burada yok. Yani ama kazandığın ile rahat rahat yaşayıp hayatını sürdürebiliyorsun. Sonuçta senin ne aldığınla alakalı. Ortalama bir iş yapıyorsan ve kırk saat çalışıyorsan haftada iki bin iki bin beş yüz dolar minimum alabiliyorsun. Yani minimum. Daha da fazla alabilirsin. Eğer evliysen de e, çift yani iki ile çarpacaksın. O kadar evine para giriyor demek oluyor. Yani bununla da geçinemiyorsan ne diyeyim. Ya burada iş sıkıntısı yok arkadaşlar. Burada çalışmak isteyene bir sürü iş imkanı var. Mesela size şöyle söyleyebilirim. Burada normal bir işin yanında Uber veya yemek dağıtma işlemleri de yapabiliyorsunuz arabanızla birlikte. Ve işin şöyle güzel bir tarafı var. İstediğin saat, istediğin zamanda hop telefon geldi çıkıyorsun. Veya işte o an gitmek istiyorsun. Gidiyorsun, işini yapıyorsun. Ertesi gün yapma mesela. Anladınız mı? Ve bunu da burada daha çok Türkler yapıyor.
Veya mesela yeni geldiyseniz ek iş olarak da yapabilirsiniz. Tabii kendi işinizi yapmak istiyorsanız veya bir restoran açmak istiyorsanız deneyebilirsiniz. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Richmond o iş imkanı olarak e, riskli. Çünkü diğer şehirlere oranla daha az e, bir insan nüfusuna ait ve daha düşük. Özellikle Covid zamanı olduğu için pek çok yer kapandı mesela. Hani insanlar sokaktan yürüyüp geçip de gidip hani almadığı için, uğramadığı için kafelere, sadece arabasıyla isteyen istediği yere gittiği için kapanmak zorunda kaldı. İşte nüfus az çünkü. Ayrıca bir de şöyle size bir ilave edeyim arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Ee, Uber veya dağıtım, yemek dağıtım işlemi yapmanız için turist vizesiyle değil, çalışma vizeniz olması gerekiyor. Bunu da bilginiz olsun. Evet, nerede kalmıştı? Heh, Covid döneminden dolayı da kapandığını söylemiş. Fakat bazı e, restoranlar şu şekilde bir geçiş yaptı. Ya paket servis ya da drive-thru. Yani drive-thru dediğimde istediğin yerde arabandan giriyorsun. Arabada değil yani telefondan giriyorsun. Uygulama, istediğin yemeği seçiyorsun. Gidiyorsun kafenin, restoranın önüne, sizi arabanıza getiriyorlar yemeği ya da e, Türkiye'deki gibi işte McDonald's'ın araba servisleri oluyor ya, arabayla menüyü seçiyorsun. Öyle gidiyorsun. Hemen e, paranı verip alabiliyorsun ya da paranı önceden ödeyebiliyorsun. Bir sürü seçenek var yani anlatamayacağım kadar. Bunun dışında e, aynı şekilde inşaat e, olsun, tamir olsun, bahçe düzenlemesi olsun, bu işlerde çok kazandıran işler diyebiliriz. Çünkü el emeği var. Finans ve I T, yazılım gibi e, işlerle çalışıyorsanız eğer, yani bu tür işler Richmond'da bayağı e, maaşı yüksek olan ve rekabet edebilirken yani başka büyük şehirlerle de rekabet edebiliyor. Yaşamın da ucuz olduğunu düşünürsek gerçekten avantajlı bir iş olmuş oluyor bu bölgede. Zaten doktor, e, hemşire, avukat gibi mesleklerden bahsetmek istemiyorum. Çünkü onlar her yerde zaten istediği kadar, istediği yüksek miktarda parayı kazanabiliyor. Hemşire ve sağlık memuru gibi düşüneceğiniz o meslek türleri de arkadaşlar elli elli beş binden başlıyor diyebilirim sizlere. Diğerlerinin parasını size hesaplayın işte. Yani maaşlarla ilgili çok bilgi istiyorsanız Google'a gidip e, mesleği ve adını yazıp, eyalet ismini yazıp e, bulabilirsiniz. Ne kadar maaş alacağınızı. Yani ya da siz hangi meslek yapıyorsunuz. Evet işte eğer bir şekilde Amerika'ya geldiniz diyelim. Tamam, herhangi bir eğitiminiz yok, iş alanınız yok, hiçbir şeyiniz yok. İngilizceniz vasat. O zaman ne yapabilirsiniz? Bulaşıkçılık yapabilirsiniz. Veya burada e, çevreyle ilgili landscape'ler var. O, o firmalarla e, işbirliği yapıp işçi olarak çalışabilirsiniz. Ya da inşaatlarda çalışabilirsiniz. Ya bulaşıkçılıkta ücret az olabilir. Ancak e, bir inşaat e, sektörüne, inşaatta çalışırsanız saatte on beş yirmi dolar civarı para kazanabilirsiniz. Bence gayet iyi yani altı saat çalışsanız yirmi desek yüz yirmi dolar. Süper. Bir günde yüz yirmi dolar. Yani siz de yemek yeseniz on dolara size kalıyor yüz on dolar gibi mesela, yani size küçük çaplı bir <laughs> matematik hesabı yaptım diyebilirim. Yani buradaki inşaat, inşaatlar e, Türkiye'dekilerden farklı oluyor. Çünkü Kişi başına düşen iş daha az oluyor ve e, kolay geçiyor yani. Eğer international bir işiniz varsa arkadaşlar, mesela otelcilik, e, spor eğitmenliği, bilgisayar yazılım veya kimya gibi bir orta iyi derecede iş yapıyorsanız, eğer öyle bir işe sahipseniz tabii ki de kazancınız tabii ki de daha kolay olacak. Yani sonuçta tecrübenize ve sizin e, ne kadar İngilizce, yani bir dil bildiğinize göre değişebilir. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Ben İngilizceyi anlıyorum, yazabiliyorum. Öyle bir şey yok. Ben İngilizceyi anlıyorum. Karşıdakinin söylediğinin aynı şekilde ona da kendimi ifade edip onun istediği soruya cevapları verebiliyor olman gerekiyor. Eğer iyi bir maaşlı çalışmak istiyorsanız. Yani iyi bir maaş almak istiyorsanız. Yani burada konuşurken önemli olan aksanınız değil arkadaşlar. Önemli olan sizin gerçekten İngilizceyi biliyor olup düzgün bir şekilde cümleleri kurup ifade ediyor olmanız. Onlar istedikleri soruya cevap verebiliyor olmanız. Aksan önemli değil. İstersen öbür türlü konuş, istersen diğer türlü konuş mesela. Gördüğünüz gibi burada istediklerinize istediğiniz zaman ulaşabileceğiniz bir yer aslında Amerika. Yani her alanın daha kaliteli bir servis e, almanız da mümkün. Araba, bilgisayar, telefon, televizyon, yani bunlara ulaşmanız burada oldukça kolay. Nasıl kolay? Tabii ki de yine sizin tercihlerinize göre değişiyor. Burada Amerika'nın e, negatif, yani olumsuz taraflarından bir tanesi söylemem gerekirse arkadaşlar, sağlık sigortası sistemi. Çünkü burada eğer bir iyi şirkette veya devlette çalışmıyorsanız sağlık sigortanız sizi zorlayabilir. Yani burada aylık kişi başı yüz iki yüz dolar arası e, değişebiliyor. Ve ayrıca tedavinin bir kısmını da ödemeniz gerekiyor. Aynı şekilde tedavi masrafları burada çok fazla pahalı. Çünkü bir hastaneye gidip ben kafama göre röntgen çektireyim, işte başımda bir şey var, doktora gidip gözük, gözükeyim diye bir şey yok yani canınız sıkılınca. Doktora uğrayamazsınız. Türkiye'de mesela giderdin işte buram ağrıyor bir bakalım. Yok, her şey bir para. Muayene para. Ertesi gün gittiğinizde yine bir ayrı para. Bu şekilde yani burada işçi gücü de her alanda e, çok yüksek olduğu için çalışan açısından avantaj olduğu gibi herhangi bir tamir işi e, olduğu zaman da, yani bir şeyiniz bozulduğu zaman vesaire, bu da pahalıya patlıyor. Çünkü bunların hepsi el işi olmuş oluyor. Bu yüzden de eğer evde veya arabada herhangi bir tamirle alakalı bir şey olduğu zaman önce kendiniz baş etmek zorundasınız. İşte ne güzel bak, her şeyi kendiniz önce bir öğrenip ondan sonra işin uzmanına gidiyorsunuz. Bazen işin uzmanı siz oluyorsunuz işte bu şekilde. Bence güzel bir şey. YouTube açıyorsunuz, yazıyorsunuz evde ne bozulduysa, klima bozuldu nasıl tamir edebilir? Mesela çünkü gerçekten el işi fazla olan işlerde çok fazla masraf var. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı bu videodan da arkadaşlar. Umarım sizin tüm sorularınıza cevap verebilmişimdir. Yine herhangi bir soru, e, soru takılırsa kafanıza aşağı yazabilirsiniz. Ve Instagram adresini şuraya bir yere bırakıyorum. Oradan da yazabilirsiniz. Umarım keyifli vakit geçirmişizdir. <laughs> Gerçekten susadım. Belki su içeyim bir dakika.
Gerçekten keyifli vakit geçirmişsinizdir. Güzel bilgiler paylaştığımı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenip zile basmayı da unutmayın. Görüşürüz.